Avrupa tarihinin en unutulmaz lideri Napolyon Bonapart. yüz seksen saniyede Napolyon Bonapart. Napolyon Bonapart on beş Ağustos bin yedi yüz altmış dokuzda İtalyan kökenli bir ailede Korsika Adası'nın bir kentinde doğdu. Babası avukat Carlo Bonaparte ile annesi Maria Lazia Romalino çiftinin sekiz çocuğundan ikincisiydi. Ailesi zengin değildi ancak babasının bağlantıları sayesinde Napolyon ve kardeşleri Fransa'ya gitme ve burslu okumak imkanı elde etti. Autun'da bir kolejde Fransızca öğrenmeye başladı ve aynı yıl Brienne'deki askeri okula girdi. Birinci Cumhuriyet dönemi Eylül bin yedi yüz seksen beşte mezun olduktan sonra Bonaparte, Lafayette Topçu Alayı'nda ikinci bir teğmen olarak görevlendirildi. İhtilalin dördüncü yılında Fransa'nın hem etrafı çevrilmiş halde bütün Avrupalı devletler ona karşıydı hem de her bölgede kral yanlısı isyanlar çıkıyordu. Bunlardan biri de liman kenti Toulon'du. Burayı elde etmek için Fransız hükümeti Napolyon Bonaparte'ı tercih ettiler ve artık Toulon cephesinin yeni topçu subayı Napolyon Bonaparte olmuştu. Bu görevi başarıyla tamamlayan Napolyon bin yedi yüz doksan yedi yılı sonunda Paris'e döndü ve hemen ardından Mısır'ı işgal ederek İngiltere'nin Uzak Doğu ticaret yolunun kesilmesini sağlamak için yola çıktı. Osmanlı'ya bağlı Memlük Bey'in ordusunu Piramitler Muharebesi'nde yendikten sonra yirmi iki Temmuz'da Kahire'ye muzaffer bir komutan olarak girdi. Napolyon on dokuz Mart'ta Akka Kalesi önüne geldi. Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki sert Osmanlı direnişi karşısında bozguna uğradı. Avrupa'da Fransa'nın koalisyon ordularına yenildiği haberini alınca da ülkesine dönme kararı aldı. Napolyon Paris'e varır varmaz anayasada değişiklikler yapıldı ve yeni anayasa ile birinci konsülüğe Napolyon getirildi. Böylece Napolyon ömür boyu konsül oldu. bin sekiz yüz ikide İtalya Cumhuriyeti'ni kuran Napolyon ilk devlet başkanı seçildi. bin sekiz yüz dört yılının Mayıs ayında kralcıların bir komplosunu bahane eden Napolyon kendisini imparator ilan etti. Tacı Papa'nın giydirmesi planlanmıştı ama eğilmek yerine tacını eline alıp önce kendisi giydi, sonra eşi Josephine'e giydirdi. Ardından Fransa İmparatorluğu kuruldu. Mart bin sekiz yüz beşte ise İtalya'da kendi kurduğu cumhuriyeti lağvederek kendini İtalya kralı ilan etti. Josephine de Beauharnais'tan sonraki eşi olacak. bin sekiz yüz on yılının Mart ayında Habsburg Hanedanı'ndan ikinci eşi Mario Louis ile evlendi. Böylece bin sekiz yüz on birde yasal varisi ikinci Napolyon doğdu. Napolyon bin sekiz yüz on iki yılı ortasında sekiz yüz bin kişilik ordusuyla Rusya seferine girişmiştir. Borodino Muharebesi'nde General Kutuzov komutasındaki Rus ordusunu yenilgiye uğratan Fransız ordusu Moskova'ya girmiştir. Fakat sert kış koşulları Napolyon'un ordusunu olumsuz hale getirir ve Fransız ordusunun yaklaşık olarak dörtte üçünün yok olmasına sebep olur. bin sekiz yüz on dörtte ise düşman orduları Paris kapılarına dayanmıştır. Napolyon imparatorluk tahtını bırakarak Elba Adası'na sürgüne gönderilir. Ardından oradan kaçarak Paris'e dönüp ikinci kez tahta çıkar. Ancak sonrasında İngiliz ve Prusya kuvvetleri tarafından Waterloo'da büyük bir yenilgiye uğrar. Amerika'ya kaçmak ister ancak bunu başaramaz ve İngilizlere teslim olur. İngilizler onu Atlantik'teki Saint Helena'ya götürür. Son yıllarını bu küçük adada geçiren Napolyon beş Mayıs bin sekiz yüz yirmi birde elli bir yaşındayken mide kanserinden ölür. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.